Şada bana burada çok iyi bakıyor canım. Gerçekten çok iyi bakıyor.
Bavulunu dolabımı onunla paylaşmamak için buraya getirip koymuştum ama fareler her şeyi mahvetmiş. Ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım?
Thapki artık her köşede annemi görüyorum. Thapki ben annem olmadan yaşayamam. Annemi çok özlüyorum.
Ben de bir an. Ve telefonda sesi üzgün geldiği için söylemedim.
Neden üzgündü?
Evdeki hiç kimse benim bugün bir hizmetçi sarısı giydiğimi öğrenmesin, ha?
Anne.
Aşk Bir Rüya yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal 7'de.